Merhabalar değerli dostlar. Hepiniz kanalıma, balkonuma, terasıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra size şöyle bir kısaca video çekmek istiyorum. Biliyorum, biliyorsunuz e, videolarımı çok uzatmıyorum. E, çok sıkmak istemiyorum. Kısa tutmaya çalışıyorum her zaman. Bugün de sizlere şöyle çıkıp görmüşken e, şu güzelliklerin çiçeklerini gösterip kısaca da sizlere bilgi vermek istiyorum. E, evet, e, bu Bangkoklu diyebildiğimiz Echeveria türlerinden, e, monokarpik türlerden bir tür. E, şöyle çiçekleri var. Çiçekle birlikte biliyorsunuz monokarpik türler ölüyorlar. Ölen türler bu çiçekle birlikte bu rozet tamamen ölecek. Şöyle sizlere çiçeklerini de göstermek istiyorum. E, ve öldükten sonra şu kollardan devam ettiriyor kendini değerli dostlar. E, yani öldü artık bitkim, kaybettim diye bir şey yok. Kendini yenileyen, e, şu uzattığı küçük kollardaki bebeklerden yeniden çoğalıp hayata yeniden tutunan e, güzel bir e, bitki. E, biliyorsunuz monokarpik türler var. Bunlardan biri de sempervivumlar. E, semper, sempervivumların da çok güzel çiçekleri var. Muhteşem çiçekleri var. Fakat yine çiçekle birlikte e, ana rozet ölüyor. Ben bunun kestiğim zaman ölmeyeceğini düşünerek çiçeğini kestim. Biliyorsunuz sukulentlerde çiçek saplarını genelde kesiyoruz. Sukulentler güçlü olsun, güç kaybetmesin, kurumasınlar diye. Fakat bunu kestiğim halde yine bakın rozet öldü, ölecek neredeyse. Yani bir şeyi ifade etmiyor. Çiçek sapını kesmek, kurtarmak değil değerli dostlar. Belki çok Ee, önceden daha ilk e, belirtilerini vermişken çiçek belirtilerini o zaman belki olabilir. Tek rozetiniz varsa çoğaltmak istiyorsanız, elinizdekini kaybetmek istemiyorsanız öyle bir deneyebilirsiniz. Fakat ben denedim. Ee, sizlerle de paylaşmak istediğim yine ölüyor bakın. Yani mümkün değil, ölüyor. Ee, dediğim gibi şu kollardan e, tekrardan devam ediyor. Bunu kesip toprakla e, birleştirmeniz, buluşturmanız yeterli. E, hemen çabucak tutan türler. E, toprak kuruduğu zaman sulanmayı seviyor ve güneşi seviyor değerli dostlar. Bunu unutmayın. E, ve yine bu güzellikte Cotyledon Tomentosa. E, çok dayanıklı, çok güzel bir bitki. Çok sevdim bunu. Yazın, bütün yaz güneş alnında hiç güneş yanığı olmadan Kendini koruyan çok güzel bir tür. Bunun bir de variegatası var bende. O biraz daha narin. Fakat diğer sukulentlerimde, özellikle echeveriaların yapraklarında güneş yanıkları oluştu. Bunda hiçbir şey olmadı. Patili sukulent diye biliyoruz genelde. Kedi patisi, ayı patisi diye şu pati görünümlü yapraklarından dolayı. Ve çok güzel çiçekleri olan bir tür bu. Çok güzel çiçek açıyor. Bakar mısınız şu çiçeğin güzelliğine? Bu dolu dolu çoklu açtığı zaman ben Instagram'dan paylaşmıştım birkaç yıl önce. Çok güzel oluyor, muhteşem oluyor. Eğer beni Instagram'dan takip eden dostlarımız varsa hatırlarlar büyük ihtimalle. Şimdi duruyor mu fotoğraf bilmiyorum. Fakat çok güzel bir görünümü olan, çoklu açtığı zaman muhteşem bir sukulent. Çok uzun yıllar önce ilk aldığım zaman açtığında çok meftun olmuştum resmen. Ve şu anda yayıldı. Klasik artık bunlar. Bunlar klasikleşti, yayılan türler o zamanlar pek yoktu. Ben de bunun çiçekli görünümünü sizlerle paylaşmıştım Instagram'dan. Evet değerli dostlar, ben toprak konusunda sizlere bir şeyler daha söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim yine aynen, toprak konusunda kendinizi çok kasmayın. Sukulentler çok fazla özel toprak isteyen türler değil. Geçirgen olsun yeterli. Benim topraklarım tamamen bahçe toprağı ve koyun gübresi, doğal gübre karışık bahçe toprağı. Tabii açık, üstü açık mekan, terasta yetiştirdiğim için sıkıntı olmuyor. Koku, şu bu, hiçbir sıkıntı yok. Fakat iç mekanda olmaz doğal gübre. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer toprağınız geçirgen değilse alt drane deliklerini fazlalaştırarak yeni, yine yetiştirebilirsiniz. Sukulentler kolay yetişen, çok kolay türler, kolay bitkiler. Ee, seven arkadaşlar kolaylıkla yetiştirebilirsiniz çekinmeden. Ee, büyütebilir miyim, e, çürür mü, ölür mü diye korkusu olmadan kolayca yetiştirebileceğiniz türler. Ee, bunları da siz e, görün istedim. Şöyle yeniden yakından göstermek istiyorum bu güzel çiçekli e, güzel türü e, ve kollarından kendini devam ettiren kollu sukulentler biliyorsunuz genelde öyle sempervivumlarda e, kollarını uzarat, uzatarak devam ediyor hayatına. E, yavrularından yeniden ekiyoruz öldüğü zaman. Bu da öyle e, şu minik kollardan yeniden ekebilirsiniz. E, kışın e, genelde gelişmiyorlar, yazın da durgunlar. İlkbahar ve sonbahar sukulentlerin e, mutlu olduğu dönemler değerli dostlar. Evet, e, bu güzelimiz de böyle e, güzel bir bitki.
Evet, Cotyledon Tomentosa çiçekleri muhteşem olan güzel türlerden biri. Şöyle sizlere kısaca terastan da şöyle haberler olsun istedim. Bu güzellik dolu dolu açıyor. Tül, tüylü telgrafların açma dönemi şu an değerli dostlar. Şu anda tüylü telgrafların tamamı açmış durumdadır. Emin olun hepinizinki de böyle güzel açmıştır, eminim açmıştır. Şu anda çok güzel çiçekli güzel bir telgraf türü. Çiçekleri diğer telgraf türlerine göre daha büyük, daha göz dolduran bir tür. Görün istedim şunu da sizlere. Kısaca şöyle geçelim. Evet, ilkbahardan beri sürekli çiçek açan milimiz, namı diğer dikenler tacı Euphorbia mili. Çok güzel çiçek açtı, dolu dolu açtı. Hiç yorulmadan, usanmadan sürekli çiçek açan bir tür. Evet, şöyle kısaca geçeceğim. Ee, uzatmak istemiyorum dediğim gibi şu anda sardunyalarda son dönemlerini açıyorlar. Son zamanlarını yaşıyorlar artık. Ee, ilkbaharda tekrar yeniden güzelliklerini sergileyecek olan güzel türler bunlar değerli dostlar. Evet, hepinize kanalıma gelip beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. E, yorumlarınız ve beğenileriniz benim için önemli. E, hepiniz huzur dolu günlerde kalın inşallah. Sağlıkla, sevgiyle, mutlu kalın. E, bol çiçekli günler diliyorum. Hoşça kalın.